Sorulara mı bakıyorsun?
Evet, sorular geldi. Yani genel olarak güzel geldi bana. Şimdi demiş ki Türkiye haritasında bir yer işaretlemiş. Erzurum Kars çevresini işaretlemiş. Hangi eser burada değildir diye sormuş. Ani Harabeleri bu Kars'taydı. İşte e, Palandöken Erzurum'daki kayak merkezi. Çifte Minareli Medrese Erzurum. Kars Kalesi zaten o cepte. E, Sümela Manastırı yani Trabzon'da, bunu bilmeyen yok. Hani filmi bile var, onun için yapmışlardır diye umuyorum. Sümela Manastırı olacaktı. İkinci soru, dünya üzerinde işaretli yerlerden yapay su yolu hangisidir? Hani bu beklediğimiz bir soruydu. Mesela Panama Kanalı, işte Süveyş Kanalı, bak bunlara kanal diyoruz. Kanalları biz açtık. Ama mesela İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı, Cebeli Tarık Boğazı, Dover Boğazı. Bak zaten böyle telaffuz ettiğimiz için yapmışlardır diye ümit ediyorum. Ee, burada İngiltere işaretlemişler, Dover Boğazı'ydı. İspanya Fas arası işaretlenmiş, Cebeli Tarık Boğazı'ydı. Basra Körfezi Hürmüz Boğazı'ydı. Malezya Endonezya arası işaretlenmiş, Malakka Boğazı'ydı. E, bir de Mısır işaretlenmiş. Süveyş Kanalı popüler bir kanal ya, İnşallah yapmışlardır. Üçüncü soru, İnka medeniyetlerinin özelliklerini vermişler. Amazon havzasında balıkçılık, avcılık yapar, yapmışlardır demişler. Yani orası ekvator, çok sıcak ve çok yağışlı. Ne işleri var Amazon havzasında? Yani her şeyin fazlası zarar ya. E burası çok sıcak olduğu için yükseklerde, hatta hep anlatıyordum bunu. Yerleşim ekvatordan kutuplara gidildikçe alçalır. Yani ekvatorda yükseklere yerleşmişlerdir. Dolayısıyla Ant Dağları'na yerleşmişlerdir. Taş meskenler yapmışlardır. E, patates tarımı, mısır tarımıyla uğraşmışlardır. Umuyorum yapmışlardır. E, Ant Dağları'nda yaşamışlardır. Doğru. E, Machu Picchu'yu mesela sosyal medyada gör, gördük, çok popüler, e, ta, şeyden ekrandan açıp bakmıştık, incelemiştik. Umuyorum yapmışlardır. Ahşap e, demiş, yanlış. E, taştan yapmışlardır olacak. Temel geçim kaynakları patates ve mısır, bu doğru. Yani e, Ant Dağları'nın yükseklerinde şehir inşa etmişlerdir. Doğru. Patates, mısır doğru.